Öncelikle hoş geldiniz. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve beğenerek destek olabilirsiniz. Ve düşüncelerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Pazartesi reyting sonuçlarına geçmeden önce dün anket vardı. Ankete bakacak olursak ankette Alparslan Büyük Selçuklu'nu biraz farklı önde olduğunu görüyoruz ve hız kesmeden reytinglere geçelim. Veda Mektubu reytinglerde göründüğü gibi dizi Total grubunda 3.21 reyting elde etmiş, AB'de ise 3 reyting, ABC1'de ise 3.13 reyting elde ederek önceki haftalara göre artışa geçmiş, dizi reytinglerini arttırmış ve önceki hafta reytinglerde düşüşler yaşamıştı. Bu hafta bütün diziler reytinglerde artış yaşadığını görüyoruz. Ve Bir Küçük Gün Işığı reytinglerde göründüğü gibi dizi Total grubunda 3.74 reyting alarak 9. sırada, AB'de ise 1.74 reyting elde etmiş, ABC1'de ise 2.76 reyting elde ederek önceki haftaya göre tüm gruplarda artışa geçmiş ve artışa geçse de bu oranlar oynayacak gibi değil. Ve Yasak Elma dizisi reytinglerde göründüğü gibi dizi Total grubunda 3.43 reyting elde etmiş, AB'de ise 3.36, ABC1'de ise 4.29 reyting elde ederek önceki haftalara göre biraz olsa da artış yaşamış ama dizi 4-5 bandının arasındaydı ama şu anda 3-4 bandının arasında görüyoruz ve bu artışlar iyi değil dizi için. Dizi plana sürükleniyor. Ve Ömer dizisi reytinglerde göründüğü gibi dizi Total grubunda 4.72, AB'de ise 5.38, ABC1'de ise 5.98 reyting elde ederek tüm gruplarda dizi artışa geçmiş ve dizi kendi yerine ikinci koltuğuna geri almış. Ve Alparslan dizisi reytinglerde göründüğü gibi dizi Total grubunda 7 10 reyting alarak birinci sırada, AB'de ise 7 reyting elde etmiş. ABC1'de ise 6.98 reyting elde ederek tüm gruplarda zirvede yer alıyor ve önceki haftalara göre tüm gruplarda büyük artışa geçmiş ve 7'nin bandına çıkmış ve günün zirvesinde yer alıyor. Survivor dizisi reytinglerde göründüğü gibi Total grubunda 3.89 reyting elde etmiş, AB'de ise 2.98, ABC1'de ise 3.74 reyting elde ederek önceki haftalara göre artışlar yaşamış ve dizi şimdi iyi gidiyor. Ve Esaret dizisi günü 1.84 ile Total grubunda açtı. AB'de ise 0.86, ABC1'de ise 1.29 reyting elde etmiş ve haftayı iyi başladı. Emanet dizisi reytinglerde göründüğü gibi dizi Total grubunda bir bandına reyting elde etmiş, AB'de ise reyting elde edememiş, ABC1'de ise 0.74 reyting elde ederek 54. sırada yer alıyor. Kan Çiçekler dizisi reytinglerde göründüğü gibi dizi Total grubunda 0.85, AB'de ise 0.78, ABC1'de ise 0.69 reyting elde etmiş ve önceki haftaya göre Dizi reytinglerini biraz ölçüde artırmış. Ama dizinin oranları şimdi iyi değil. Videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bize destek olmak için kanalıma abone olmayı ve videonu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.